Merhaba arkadaşlar, ben Ergün Aydoğdu. Tekrar bir ons altın, gram altın analiz videosuyla sizlerle birlikteyim. 24 Mayıs'ta yapmış olduğum ons altın analizinde sizlere 1710 dolarlara dikkat edin demiştim. 1710 dolarların önemini de şu simetrik üçgen formasyonunu tekrar çizelim. 1710 dolar desteğinin bu simetrik üçgen formasyonunun üst bantından kaynaklı bir destek seviyesi olduğunu söylemiştim. Eğer 1710 dolarların altına iner ve bunun altında bir kapanış görürsek ons altın bu simetrik üçgen formasyonunun tekrar içine girmiş olacak. Böylelikle de ons altında dikkat edeceğimiz diğer bir seviyede bu formasyonun alt çizgisi olan 24 Mayıs için 1690 dolardı. 27 Mayıs'ta da bu 1695 dolarlara denk gelen bir destek seviyesiydi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 25'inde ons altın hareketli ortalama fiyatımızın altında kapanış yaptıktan sonra hızlı bir şekilde bu simetrik üçgen formasyonunun üst noktasından kaynaklı destek seviyemize hızlı bir düşüş yaşadı ve bu seviyeden de kapanış geldi. 27'sinde de bu hareket aşağı yönlü devam etti. Bu formasyonun üst çizgisi aşağı yönlü kırıldı ve formasyonun alt çizgisine hızlı bir şekilde geldik. O da 1695 dolar seviyesi. Bu seviyeye geldikten sonra ons altın tekrar hızlı bir toparlanmayla kapanışını tam bu formasyon çizgisinden gerçekleştirdi. Biz buna teknik anlamda sarkma diyoruz arkadaşlar. Bu formasyonun üst çizgisinden kaynaklı destek noktasının altına sarkma yaşadıktan sonra seans sonunda kapanışını tekrar bu formasyondan kaynaklı destek noktasında yapan bir ons altın görmekteyiz. Bu ons altın için olumlu bir hareketti. Zaten bunun olumlu bir hareket olduğunu 28'i ve 29'undaki ons altının hareketinden de görmekteyiz. 28'inde ve 29'unda yukarı yönlü hareketlilik devam etti. Biliyorsunuz 29'u Cuma gününe denk geliyordu ve ons altın için haftalık kapanış günüydü. Ons altın 1731 dolarlardan hareketli ortalama fiyatının üstünde bir kapanışı gerçekleştirdi arkadaşlar. Pazartesi ile birlikte ons altında Yukarı yönlü hareket devam ederse 1733 dolarlarda bulunan hareketli ortalama direncimizin üstüne çıkmayı başarırsak ons altındaki hareketlilik devam edecek. Sırasıyla 1747 dolarlar, onun üstünde de 1765 dolarların geçilmesiyle birlikte sizlere haftalar öncesinden, aylar öncesinden vermiş olduğum 1835 dolarlara doğru bir hareket gerçekleşecek arkadaşlar. Bu yukarı yönlü harekette gerçekleşecek bir durumdu. Ons altın pazartesi ile birlikte 1733 dolardaki hareketli ortalama direncinin üstüne çıkamaz ve aşağı yönlü satış yerse de tekrar burada dikkat edeceğimiz seviye 1710 dolarlarda bulunan hareketli ortalama destek fiyatımız. Bunun da tekrar altına inersek arkadaşlar bu sefer de dikkat edeceğimiz seviye tekrar bu formasyonun üst bandından kaynaklı 1706 dolar destek seviyemiz. 1706 dolardaki destek seviyemizin kırılmasıyla birlikte bu formasyonun alt bandından kaynaklı bir destek noktası 1700 dolarlar karşımıza çıkacak. 1700 dolarların aşağıya kırılmasıyla birlikte ons altında sıkışma aşağı yönlü patlamış olacak arkadaşlar. Burada da çok dikkatli olmakta fayda var. Ekranı temizleyelim. 1700 doların önemini buradan sizlere bir sıkışma bantı çizerek göstereyim arkadaşlar. Ons altında çizmiş olduğum sıkışma bantı içinde bir hareketlilik yaşıyoruz arkadaşlar. Yukarıda takip edeceğimiz seviye 1789-1790 dolar seviyeleri. Aşağıda da 1700 dolar seviyeleri. Ons altın bu sıkışma bantını ne yönde kırarsa hareketlilik o yönde hızlı bir şekilde devam edecek arkadaşlar. Bu bant aşağı yönlü kırılırsa 1700 dolarların altına gelir ve hareketlilik hızla aşağı yönlü devam ederse daha önceden sizlere vermiş olduğum bir hedef fiyatı var. Tabii bunun gerçekleşmesi için de 1660 dolarların aşağı yönlü geçilmiş olması gerekiyor. 1660 dolarlar aşağı yönlü kırılır ve hareketlilik devam ederse 1573 dolarlara kadar bir satışın gelmesi beklenebilir. Ama böyle bir durum gerçekleşmez ve ons altındaki yukarı yönlü hareketlilik devam eder ve 1789 dolarları da ons altın yukarı yönlü kırar ve bu sıkışma yukarı yönlü geçilirse hareketlilik yukarı yönlü ivme kazanarak devam eder. Böyle bir durumda da sizlere daha önceden belirtmiş olduğum bir hedef fiyatı var. 1747 dolarlar üzerinde bir haftalık kapanış görmemiz halinde hedefimiz 1835 dolarlar olacak.
Bunun üstünde de hareketlilik devam ederse arkadaşlar 1835 dolarlarında üstüne çıkar ve hareketlilik devam ederse burada üstünü çiziyorum. Ons altın için net hedef fiyatı veriyorum arkadaşlar. Nasıl ki dolarda daha önceden 7.90'larda bir hedef fiyatım vardı. Bu hedef fiyatım 7.90'larda zayıflayınca net bir şekilde 7.20'leri sizlere hedef gösterdiysem burada da tekrar ons altın için net hedef fiyatı veriyorum. Tabii yatırım tavsiyesi olmadan kendi düşünce ve öngörüm olarak kendi yatırımlarım için kullanmak amacıyla hedef fiyatım ons altında 1957 dolar, 1960 dolar arkadaşlar. Ons altında yukarı yönlü hareketliliğin devamı halinde de yukarıda 1792 dolar seviyesi karşımıza çıkacak arkadaşlar. 1792 dolarların üstüne çıkılıp yukarı yönlü hareketin devamı halinde de bu sıkışma yukarı yönlü kırılmış olacak ve hızlı bir şekilde daha önceden sizlere vermiş olduğum 1835 dolarlara doğru bir ons altında çıkış gerçekleşebilir. 1835 dolarların üzerinde bir hareketliliğin gerçekleşmesi durumda da nasıl ki daha önce dolarda 7.90'larda bir hedef fiyatım vardı. Bunu daha sonra realize ettim, 7.20'lerde net bir dolarda hedef verdiysem ons altın içinde 2200 dolar, 2300 dolarlara acaba çıkabilir mi diye kafamda bir düşünce vardı daha önceden. Bunu da ons altın için kafamda netleştirdim arkadaşlar. Ons altın içinde bundan sonraki hedef fiyatım, tabii kendi yatırımlarım için planladığım bir hedef fiyatı bu. Yatırım tavsiyesi olarak sakın algılamayın. Bu yatırım tavsiyesi değildir. 1957 dolar, 1960 dolarlarda net bir hedef fiyatı kendime belirledim arkadaşlar. Burada tekrar altını çiziyorum. Bu hedef fiyatı sizlere yatırım tavsiyesi olarak söylenmiş bir hedef fiyatı değildir. Kendi düşünce ve öngörülerimi sizlerle paylaşıyorum. Gram altın analizine geçtiğimizde de gram altında bir düşüş trendimiz var. Onu çizeyim arkadaşlar. Evet. Bu çizmiş olduğum düşüş trendi var arkadaşlar. Ben geçen hafta yaptığım analizde sizlere Stochastic RSI göstergesini göstermiştim. Bunun yanında dolarda benim yukarı yönlü bir tepki beklentimi de eklediğimizde gram altında net bir şekilde yukarı yönlü bir tepki hareketi yaşayabiliriz diye öngörümü yatırım tavsiyesi olmadan sizlerle paylaşmıştım.
Ben bu paylaşımı yaptıktan sonra gram altın 375 TL'deki desteğini aşağı yönlü kırdı ve 365 TL'lere kadar satış yedikten sonra buradan hızlı bir toparlanmayla 375 TL'deki direncinin üstüne çıkmayı başardı ve haftalık kapanışını da hareketli ortalama fiyatımızın üstünden yaptı. Bunu yaparken dikkat ederseniz bu düşüş trend çizgisinin üstünde de ilk kapanışımız geldi arkadaşlar. Bu biliyorsunuz ki teknik durumda bu bir günlük trend çizgisinin üstünde kapanışı düşüş trendinin kırıldığı yönünde değerlendiremiyorduk. Bize bir ikinci gün kapanışı gerekliydi. Bu da pazartesi gününe denk geliyor. Pazartesi günü yakından takip edelim. Gram altın en düşük 377 TL'leri görüp tekrar yukarı yönlü hareketin devamı halinde 382 TL'lere yukarı yönlü geçerse bizim için önemli bir seviye kalıyor geriye arkadaşlar. Bu seviyeyi çok önemsiyorum. 386.85 TL'ler. Gram altın hareketini devam eder ve bu seviyenin de üstüne çıkmayı başarırsa 389 TL ve 391 TL'deki dirençler çok kolay bir şekilde geçeceğini düşünüyorum. Böyle bir hareketin devamı halinde gram altının hızlı bir şekilde bu düşüş trendinin tepe noktasına 402 TL'lere doğru bir çıkış yaşayacağını sizlerle paylaşabilirim. Ama bunun için net bir seviyemiz var. 386.85 TL'nin, yani 387 TL'nin üzerinde bir gram altın fiyatı görmemiz şart. Bu seviyenin üstünde gram altın çıkar ve hareket bu seviyenin üstünde kalıcı olursa 402 TL'lere doğru hızlı bir çıkış yaşayabiliriz arkadaşlar. 402 TL'lerin üstüne çıkıp bunun üstünde hareketliliğin devamı halinde de 409 ve 410 TL'lerde hedef fiyatımızı zaten sizlerle paylaşmıştık. Burada pazartesi ile birlikte gram altında yakından takip edeceğimiz net seviye aşağıda 377 TL'ler. 377 TL'lerin altında bir hareketlilik görürsek tekrar bu düşüş trend çizgisinin altına gelmiş olacağız. Böyle bir durumda da yakından takip edeceğimiz seviye tekrar 375 TL desteğinin aşağı yönlü kırılıp kırılmayacağı. 375 TL desteği aşağı yönlü kırılırsa 369 TL'de bir destek seviyemiz var. Bu seviyenin de tekrar aşağı yönlü kırılması halinde de 347 TL'lere kadar bir satışın gelmesi mümkün gözükmekte. Gram altın içinde şu an için sizlerle paylaşacaklarım bunlar. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenir, yorumlarınızda bana katkı vermeye devam ederseniz sevinirim. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.